Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun sevgili arkadaşlar. Ee, Muzari fiili nasbeden edatların dördüncüsünde kalmıştık. En. Aslında bu dördüncüsü değil, birincisi ama konu uzun olduğundan bunu dördüncü sıraya koydum demişti müellifimiz İbn Hişam. Evet, öncelikle tablomuza bakalım. Diyor ki enin, en şimdi muzari fiili nasbedecek değil mi? Kendisinden öncesine nispetle bazı durumlar var. Bu durumları üçe ayırıyor. Birincisi bizim konumuzla en ilgili olan, önce ondan başlayalım. Enden önce zan ya da ilim ifade eden herhangi bir fiilin gelmemesi. Buna örnek verelim. Erattu en eşrabel ma'e. Su içmek istedim. Burada yani asla e, enden sonra ref olmaz. İkinci seçenek enden önce zan ifade eden bir şeyin gelmesi. Zanentu, ondan sonra işte hasibitu, zannettim gibi bir ifadenin gelmesi. Bu ihtimalde diyor en e, nasb da olabilir, ref de olabilir. İkisi de caizdir ama e, racih görüş nedir? Nasb olmasıdır. Üçüncü madde ise enden e, önce alime maddesinin gelmesi. Burada ise yani alimtu en seyekunu gibi, alimtu en seeciduke mesela gibi e, olduğu zaman kesinlikle ref olacak diyor. Bir şart daha getiriyor. Enden sonra diyor benim muzari fiilimi işte harfu tenfiz denilen sin ya da harfu nefi denilen işte la, gad ya da lev gibi bir şeyle ayır diyor. Bunu bitirdik. Şimdi enin nasibenin gizlendiği yerler. Arkadaşlar burada çok uzun bir konuya başladık. Ben bunu hani kaç videoda giderse o şekilde devam ettirmeyi düşünüyorum. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz yani. Şimdi de enin gizlendiği yerlere bakalım. Enin gizlenmesinin vacip olduğu yerler la-mu cuhuddan sonra, bunun ne olduğunu inşallah işleyeceğiz. Ee, ikincisi hatta'dan sonra, ev, e, ila ve illa manasına gelen evden sonra, fa-u sebebiyeden, vav-u meiyetten sonra gizli bir en olması vacip. Bu ne demek? Yani bunlardan sonra gelen fiili muzariler nasb olacak gizli bir en varsa. Caiz olduğu yerler neresi? İşte e, benim enle kullandığım muzari kalıp mesela en yerleme ya da en ektube gibi bu kalıp e, tamamen halis bir isme e, atfediliyorsa burada en ektubu gibi yazmam da caiz oluyor. A, pardon, bu, bu tamamen farklı bir şey.
Ee, burada enler gizleniyor, tamam. Bunlardan sonra eni görmüyoruz. Yine ref oluyor sonu. Burada da yine ref oluyor. Burada da eni görmüyoruz. Tamam. Erattu mesela istedim. Gıraetike senin okumanı, gıraetike okumanı ve tektübe diyor. Ve en tektübe demiyor da ve tektübe. Bu caizdir diyor ve en tektübe de caizdir. Ve yazmanı istedim. Gırae bakın mastar şeklinde gelmiş. Garae fiilinden halis bir isme atfolunmuş. Tamam, bu şekilde anlayacağız. Ve e, bir de e, harfi cer olan lamdan sonra da e, muza, şey, en, e, en edatının gizlenmesi caizdir. Ama la ile birleşirse li ella ya'leme ehlül kitabı diye devam eden ayet mesela bunu örnek. O zaman ne olur diyor. O zaman diyor e, en gizlenemez. La eni ortaya çıkartır. Diyelim şimdi İbn Hişam'ın asıl metninde bu konuyu nasıl ifade etmiş oraya geçelim. Bi en el masdariye, eni masdariye zahiraten açık olarak geldiği yer. Nahvu örneğin en yagfira li hatalarımı bağışlaması şeklinde bakın nasbetti. Ma lem tusbak bi ilmin kendisinden önce ilim maddesi geçmediğinde şurayı anlatıyor. Nahvu ha pardon kendisinden önce alime ile ilgili bir şey geçtiğinde ne olur? Alime en seyekunu bakın harfi tenfizde gelmiş, refte etmiş, minkum merda yani Allah-u Teala sizden hastaların olacağını bildi şeklindeki ayeti de buraya delil getiriyor. Peki fe in subikat bi zannin yani zan ifade eden bir fiille öncesi getirilirse fe vecihani orada iki vecih vardır. Nahvu örneğin ve hasibu ella tekune fitnetun, tekunu da olabilirdi ama ayet tekune diye gelmiş tabii ki. Bakın burada ne oldu? Hasibu geldiği için e, ella diyoruz. Burada en var ve nasb etti. Ref de edebilirdi. Dedik üç haline de buranın üç haline de örnek vermiş oldum. Şimdi de enin cevazen gizlendiği yerler şurayı anlatacak bize. Ve mudmerraten cevazen ba'de atifin mesbuqin bi ismin halisin. Kendisinden önceki halis bir isme atıf edildiği zaman enin gizlenmesi caizdir. Örneğin Ve lubsu abaetin ve tegarra ayni. Evet, biz bunun anlamını yazmıştık aslında. Bu bir şiirden alıntı olması lazım. Bu metin içinde de gelecek. Yani bir abayı giyinmesi ve gözünün aydın olması gibi bir manaydı. <clears throat> Bakın sonunu nasbetti. Gördünüz mü? Burada bir en gizlendi cevazen. Ve ba'del lami nahvu li tubeyyine linnâsi. Li en tübeyyine demedi ama sonu nasbetti. Çünkü neden? Ee, harfi cer olan lamdan sonra enin gizlenmesi caizdir. İlla fi nahvi li ella ya'leme, aynı tabloda belirttiği gibi diyor ki eğer benim bu li'imden sonra muzarimle arasına bir nefi edatı gelirse o zaman yapamayız diyor. Li ella yekune linnâsi, İnsanlara olmasın diye. Fetezheru ortaya çıkıyor. La gayru. Başka bir şey değil. Nahvu. Ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum. Allah onlara azap edecek değildir. Fetuzmeru la gayru. Ke izmariha ba'de hatta. Burada şey oldu, tamam. Burada gizlendi diyor. Yani la olunca açık okundu ama la olmayınca bu gizlendi. Fetuzmeru yine gizlenir. La gayru başka bir yerde ke izmariha ba'de hatta. Hatta'dan sonra da gizlenir. İzâ kâne müstakbelen, benim fiilim mustakbel manasında olunca nahvu hatta yerci'a ileyna Musa. Musa bize dönünceye kadar radıyallahu anhu. Ee, Musa aleyhisselam yani. Ee, bunu İsrailoğulları söylüyor. Yani gelecekte dönünceye kadar ifade ettiği için hatta'dan sonra en gizlenebilmiş. Ve ba'de ev elleti bi ma'na ila. İla manasına gelen evden sonra da e, benim enim gizleniyor. Ha, bakın şuradaki ifadeyi şimdi daha net anlıyorum. Burada artık vaciplere geçtiğini ifade ediyor. Feltuzmeru la gayru. Başka bir ihtimal yok. Hatta'dan sonra muzari fiil gelecek zaman ifade ettiği zaman burada en mecburen gizlenecek ya da ev ila manasına geldiği zaman mecburen gizlenecek. Mesela le estes hilenne sa'be ev udrikel mena. Yani zor olanı elbette kolaylaştıracağım. Ev Arzulara ulaşacağım mı? Öyle bir şey. Ee, bu ileride de gelecek bu şiir. Oradan da bakarız. Edrake oldu bakın. Nasb etti. Burada bir en gizli, tamam mı? Ya da ev elleti bi ma'na illa. Bu ev illa manasına geldiğinde de aynısı olur. Ve kuntu iza gameztu qanate kavmin. Mızraklarını elimde şıkırdattığımda gibi bir şey. Kesertu ku'ubeha. Yani kırdım ku'ubeha testegima, yani dosdoğru olmaları dışında dedi, illa manasına geldi. Şiir olunca takdir edersiniz ki manaları unutuyorum. Kusuruma bakmayın bu konuda ama bizim burada bilmemiz gereken şey bu evden sonra bakın testegima dedi ve nasb etti. Ve ba'de faiz sebebiyye evvavul ma'iyye evvavil ma'iyye mesbuqateyni binefyi mahdin. Mahza nefiyle geçen vav-ı ma'iyye ve fa-u sebebiyeden e, ya da talepten sonra geçen e, bu vav-ı ma'iyye ve vav-ı maiyetten sonra da en gizlenir. La yuqza aleyhim feyemutu. Yani onların hakkından gelinmez ki ölü versinler. Yanlış hatırlamıyorsam cehennem ehlinin halini anlatıyor. Ve ya'lemes sabirin. Burada da ve yani şeyi bilsinler diye, sabredenleri de bilsin diye metinde de gelecek. Ve la tedgav fihi feyehille. Yani o konuda haddi aşmayın. Feyehille aleykum gadabi, yani gazabım sizi sarmasın gibi bir mana. Bakın burada da talep, yani nehi de olsa nehi de talebin içine giriyor zaten. Ve la te'kulis semeke ve teşrabel lebene, yani diyor ki e, balık yeme, süt, süt yani ayran ya da ayran içmekle beraber balık yeme diyor. Evet, bugün burayla iktifa edelim. Dediğim gibi gayet yavaş gideceğiz. Bakıyorum. Çünkü e, hala devam ediyor. Bakın sayfalarca bu konu bitmiyordu. Ceza, cevazimul mudari diyecek ve yüz yirmi sekizdeyiz şu an. yüz elli ikiye kadar bu konuyla beraberiz arkadaşlar. En, enin farklı farklı halleri, Rabbim anlamayı nasip eylesin. Ee, evet, burada e, Zeki hocamın bir duasını yapmak istiyorum. Allahümme rzukni fehmel Kur'anel fehmel Kur'anil kerimi bi hurmeti Rasulikel kerim. Allah'ım e, kerim olan, cömert olan Resulünün hürmetine Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, anlamak ile beni rızıklandır. Bu gerçekten çok önemli bir dua. Bu ilimlerin hepsinde Kur'an'ı anlayabilmek için e, zaten öğreniyoruz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık eylesin. Kendi yoluna hizmet ettirsin. E, elimizde son bir fidan kalsa bile e, o fidanı biz dikmeye devam edeceğiz. E, ve Gazze halkının yaptığı gibi şu an yapabildiğimiz en iyi şey neyse onu yapmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olunuz. Unutmayınız ki yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Ee, ahiret bizimdir yani. Ee, bu sebeple Allah'a güzel kul olmaya bakalım. Gerisi gelir inşallah. Allah'a emanet olunuz.